Merhaba sevgili hanımlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yine güzel bir modelimi anlatacağım sevgili hanımlar. Çok şahane, çok güzel ve kolay bir modelimiz. İsterseniz sizinle paylaşmak istiyorum. Çok istediniz benden bu modeli. Güzel bir modelimiz. Bakın çeyizlik yeleklerimizde harika bir model. Evet, başlayalım inşallah. Hep birlikte yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sevgili hanımlar, ben bağlama lastik uyguladım gördüğünüz gibi. Onun için birkaç sıra bağlama lastik yaptım. Şimdi örneğimizi kuracağım. Yalnız şu an size örneğimizi anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ana modelimiz şöyle iki tane iki taraftan da ters olarak sayarsak 11 ilmek sevgili hanımlar. Ana model bakın sadece şurası. Bu ara modelimiz, yani ara ajurumuz 4 ilmekten oluşur. Ona göre ilmek sayımızı bedenimize göre ayarlıyoruz sevgili hanımlar. Birazdan size ilmek sayısı da vereceğim inşallah. Şimdi size modelimizi yapmak istiyorum. Hep birlikte yapalım inşallah. Ben sadece size şu kadar iki örneği anlatacağım sevgili hanımlar. Sizler istediğiniz bedene, istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Evet. Kenar ilmeğimizi aldım. Bir ters. Pardon, bir düz yapıyorum. Ara ajurumuzu yapıyorum şu anda. Bir sarıyorum. İki topluyorum. Tekrar bir düz. Evet sevgili hanımlar, bu ara modelimiz 4 ilmek. Şimdi ana modelimize geçiyorum. 2 ters. 2 ters yaptıktan sonra ipimizi arkaya attım. Bu şekilde 3 ilmeğimizi içine girerek bu şekilde ters örer gibi, pardon, 3 ilmekte sarıyorum. Evet. Yani 3 ilmeğin içinden giriyorum. Yine 3 ilmek çıkartıyorum sevgili hanımlar. Yine bir tane ters. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Şişler kayıyor bazen içine. <laughs> İpimizi bir türlü çıkaramıyoruz. Evet. Bunu çıkardım, sardım. Tekrar. Evet, 3 ilmeğin içine 3 ilmek çıkarıyoruz. Tekrar 2 tane ters.
Evet, bu ana model 11 ilmek sevgili hanımlar. Yine ara modele geçiyorum. Bir düz, bir sarıyorum, iki topluyorum. Tekrar bir düz. Bu ara modelimiz. Tekrar diğer yine modelimize geçiyoruz. İki ters. Bu iki tersler devamlı aynı olacak sevgili hanımlar. Hiç değişmeyecek. Şimdi ipimizi arkaya atıyorum. Bakın 2 3. 3 ilmeğin içine giriyorum. Bir çıkartıyorum, bir sarıyorum. Tekrar bir çıkartıyorum. Bakın. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. Tekrar aynı şekilde. Bir çıkardım, bir sardım. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Bakın 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkartıyoruz. Tekrar 2 tane ters. Ara modele geçtim. Bir düz, bir sarıyorum. 2 topluyorum ve bir düz ve kenar ilmeğimiz. Evet sevgili hanımlar. Tersinden şöyle size göstereyim. Ara modelimiz var ya, hani önden düz ördüğümüz ilmek tersten ters örülüyor sevgili hanımlar. Ters sarıyorum. Tekrar iki topluyorum. Bu ara modelimiz. Tekrar bir ters. Ön yüzünden düz ördüğümüz ilmekler ters olarak örülüyor sevgili hanımlar. Şimdi ana modele geçtik. Bu önden ters olan ilmekler, burada iki ilmeğimiz düz olarak örülecek. Aradaki 7 ilmeğimiz ters olarak örülecek. Yani üçer tane topladığımız ilmeklerimiz ve aradaki tersimiz 7 ilmek normal ters olarak örülecek. Kenardaki ters olan ilmekler de ters yönünden düz olarak örülecek. Yani ters ters düzü düz örüyoruz yine. Evet, ara modelimize geçtik yine. Şimdi birazdan daha iyi belirginleşecek, daha iyi anlayacaksınız. Evet, şu anda iki tane düz, aradaki ters ilmekleri 7 tane ilmeğimizi normal ters olarak örüyoruz sevgili hanımlar. Evet, bir ters, bir sarıyorum, iki topluyorum ve bir ters ve kenar ilmeğimiz.
Evet, ikinci sıramıza geldik. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Ajurumuzu yapıyoruz. Sarıyoruz. Ajurumuzu daha önceki modellerimizde de anlatmıştım hatırlarsanız. İki türlü de kullanılabiliyor. Örneğine göre değişiyor. Ters yönüne de kullanabiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şimdi sevgili hanımlar, bu iki tane tersi aynı şekilde örüyoruz. Bakın. Şimdi biraz önce burada yapmıştık. Şimdi tam ortada toplayacağım. O yüzden burada iki tane düz ilmek bırakacağız. Normal iki tane düz ilmeğimizi ördük. Şu anda ortada hani bir tersimiz vardı ya sevgili hanımlar. Onunla birlikte iki taraftan da düz ilmeğimizi ortadan toplayacağız. Yıldızlarımızı. Bu arada bu modelimizin adı Ajurlu Yıldızlar modeli olarak geçiyor. Gayet güzel, şık bir model. Şimdi yapılışını da göreceksiniz inşallah, hep birlikte yapacağız. Yine aynı şekilde ipimizi atıyorum bakın. Ortada o 3 ilmeği toplayacağım. 1 sarıyorum. Tekrar çıkartıyoruz. Yani 3 ilmeğe giriyoruz. Yine 3 ilmek çıkartıyoruz sevgili hanımlar. Pardon, katı çıktı burada. Onu da kurtaralım. Tamam. Evet, yine kenarda iki tane düz yapıyoruz. Ve iki ters. Ara ajurumuzu yapıyoruz. Bir düz, bir sarıyorum. İki topluyorum. Tekrar bir düz. Yine diğer modelimize geçtik. İki tane ters. Bakın bu fix hiç değişmiyor. Bu iki ters devamlı gidecek. Bu ortadaki modellerde bir buradan toplarsak bir ortadan topluyoruz. Bir sırada öyle, bir sırada öyle. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. İki tane düz yaptım. İpimizi arkaya aldım. 1, 2, 3. Evet, tekrar iki düz. İki taraftan da iki düzümüzü yapıyoruz. Ve iki tersimizi de yaparak ana modelimizi tamamlıyoruz. Ara model ve kenar ilmeğimiz. Ters yönünden tersi ters, düzü düz olarak geçiyoruz. Ben bu sıraya giderken isterseniz yeleğimizi inceleyin sevgili hanımlar. Gayet güzel, şık bir modelimiz, harika oldu.
Üçüncü sıramıza geldik sevgili hanımlar. Evet, ara modelimizi yapıyoruz. Bir düz, bir atıyoruz. İki topluyoruz ve bir düz. Yine iki ters. Şimdi bir sıra önce ortadan toplamıştık bildiğiniz gibi. Yine daha önce ilk sırada yaptığımız gibi yine buradan toplayacağız, kenarından. Bakın sevgili hanımlar, şöyle ipimizi attım. Ya da şu ilmeğimizi çevirerek alırsak daha rahat alacağız gibi geliyor bana. Evet, bu şekilde alalım. 1, 2, 3. Bakın. Arada yine bir tersimiz var. İçinden giriyoruz düz örer gibi. 1, 1 sarıyoruz. 3. Evet. Bu şekilde topluyoruz ve iki tane ters yapıyoruz. Ara ajurumuzu yapıyoruz. Bir sarıyoruz. Tekrar bir düz. Şu düz olan direkler ters yönünden ters örülecek sevgili hanımlar. Şu ortadaki işlem yine aynı olacak. Yine bir sarıp iki toplayacağız. Evet, iki tane ters ilmeğimiz. İpimizi arkaya attık. 3 ilmeğimizin içine girerek 1, 2, bir sarıyoruz ve 3. Yine 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Bu ortada bir tersimiz olacak sevgili hanımlar. Tekrar 3 ilmeğimize giriyoruz. 1, 2, 3. Evet. 1, 2 tane ters. Bakın iki ters, iki taraftan da iki tersimiz var. Ortada da 7 tane ilmeğimiz var. Bu 7 tane ilmeğimizi bir bu şekilde topluyoruz. Bir dahaki sırada bu kenarlarda iki tersten hariç iki düz bırakıyoruz. Bu sefer ortadan topluyoruz sevgili hanımlar. Model bu aslında. Çözdüğünüz zaman çok kolay, çok zevkli bir model. Gerçekten harika çeyizlik bir yelek oluyor sevgili hanımlar. Tabii kendinize de örebilirsiniz isterseniz. Kayınvalidenize, annenize her türlü yapabilirsiniz. Evet, ters yönünden tersi ters, düzü düz olarak gidiyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun hanımlar. Bütün videolarımızdan da haberdar olursunuz. Artık bütün videolarımızı sizlerle paylaşacağız, modellerimizi.
Evet. Ters yönünden tersi ters, düzü düz olarak gidiyorum. Zaten artık belli oluyor. Evet. Ara modelimiz. Önden ters olan ilmeklerimiz düz ters taraftan. Aradaki 7 ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Kenardaki iki tane tersleri de düz olarak örüyoruz. Evet, şimdi bu ajurdan temin de bahsetmiştim. Bakın ters yönündeyiz. Ön yüzünden düz olan ilmek burada ters. Yine aynı sarıyorum. Yine iki topluyorum. Yani ön yüzünden de ters yüzünden de aynı işlem yapılıyor. Sadece kenarlardaki ilmekler farklı oluyor. Evet, biraz biraz örneğimiz çıkmaya başladı. Biraz daha örelim inşallah. Kenar ilmeğimizi aldık. Ve ajurumuzu yapıyoruz. Bir düz, bir sarıyorum. İki topluyorum. Tekrar bir düz. İki tane ters ilmek. Şimdi bakın sevgili hanımlar, şimdi ortadan toplayacağız. Şimdi iki ters yaptım ya. Ondan sonra iki tane ilmek düz yapıyorum. Bu 7 ilmeği giriyoruz. Şimdi ortadan toplayacağız sevgili hanımlar. Ortadaki 3 tane ilmeği toplayacağız. Bir nevi kaydırıyoruz yıldızlarımızı. 3 ilmeğin içinden tekrar düz örer gibi 3 ilmek çıkartıyoruz. Yine tekrar 2 tane düz. Evet. Ve iki tersimizi yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Ara ajurumuza geldik. Evet. Ben bu modelimize bağlama lastiğimizi çok yakıştırdım sevgili hanımlar. Tabii siz lastik olarak hani farklı modelde tercih edebilirsiniz. Ama bu modelde de çok şık, çok güzel bir yelek oldu gerçekten. Harika bir yelek oldu. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Bunun da videosu var zaten, paylaştım sizlerle. Bağlamalı lastiği. O şekilde yapabilirsiniz. Evet, ortadan topluyoruz ve iki düz yapıyoruz. İki ters ve ajurumuzu yapıyoruz. Kenar ilmeğimizden tamamlıyoruz sevgili hanımlar.
Evet, örneğimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. Ajurumuzla devam ediyoruz. Anladığınızı düşünüyorum sevgili hanımlar. Modelde farklı bir şey yok. Bir sıra iki kenardan üçer ilmek topluyoruz. Bakın şu anda tekrar kenarlardan toplayacağız. İki tane tersi yaptık. Model hep böyle, yani bir ortadan bir iki kenardan üçer ilmek toplayarak devam ediyoruz. Evet, arada bir tersimiz var, bunu unutmayın. Tekrar 3 ilmeğimizi toplayacağız. Bir sarıyorum. Bakın zaten belli ediyor kendini. Ve iki tane ters ilmeğimizle modelimiz tamamlanıyor. Ve ara ajurumuza geçiyoruz. Bir düz, bir sarıyoruz. İki topluyoruz. Tekrar bir düz. Evet, diğer modelimize geçiyoruz. İki ters. Bu iki ters fix, hiç değişmiyor. Bakın sevgili hanımlar. Kenardan 3 tane ilmeğimize giriyoruz. İçinden çıkarıyoruz, sarıyoruz. Yine 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkartıyoruz. Bir ters. Tekrar 3 ilmeğimizi topluyoruz. Evet. Kenar 2 ilmeğimizi de yapıyoruz. Ve sıramızı da tamamlıyoruz sevgili hanımlar. Model bu, yani farklı bir şey yok. Anladığınızı düşünüyorum sevgili hanımlar. Bakın. Yani şu anda iki kenarından topladım. Ortada bir tane tersimiz var. Bir dahaki sırada bu iki tane kenardan iki tane düz örüyoruz. Bu sefer ortadaki bu ters ilmekle birlikte 3 ilmeği topluyoruz. Farklı bir şey yok. Bu şekilde gayet güzel, şık bir yelek oluşuyor sevgili hanımlar. Evet. Şimdilik yeterli diye düşünüyorum. Anladığınızı düşünüyorum sevgili hanımlar. Şimdi ben size ilmek sayısı vereceğim. Ben bu yeleğimizi önleri kenarına ajur yaparak 6 model uyguladım sevgili hanımlar. Lastiğimizle birlikte, ön padımızla birlikte 116 ilmek önlerimiz sevgili hanımlar. Standart beden. Bizim ölçülerimiz standart bedende 38-42 bedene kadar giyilebilecek bir çeyizlik yeleğimiz.
Arkada 163 ilmek sevgili hanımlar. Hemen size onu da şu şekilde göstereyim. Bakın. Ön padın önünde kenarına ajur uyguladığım için arkaya ajur uygulanmadı. Arkaya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 örnek yapmışım. Kenarına ajur uygulamadan 163 ilmek sevgili hanımlar. Evet. Ama daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz örnekleri örnek olarak hani azaltıp çoğaltabilirsiniz. İlmek sayısı ona göre değişir. Dediğim gibi bu standart beden 38-42 bedene uygundur. Çeyizlik yeleğimiz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar sevgili hanımlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızdan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.